Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ashwagandha köküyle ilgili bilgiler vereceğim. Halk arasında mor salkım ve Hint ginsengi olarak da bilinen, adından da bilineceği gibi Hindistan bölgesinde yoğunlukla yetişen bir bitkinin kökü arkadaşlar. Ashwagandha klinik çalışması yapılan nadir bitkilerden bir tanesi arkadaşlar. Özellikle ashwagandha'nın vücudumuzdaki bütünsel sağlık olarak, yani ruh ve beden sağlığımızı düzenleme noktasında oldukça büyük etkileri var. O yüzden de çok tercih edilen bir bitki arkadaşlar. Ashwagandha özellikle günümüz çağının hastalığı olan yaşamsal stres, depresyon ve melankoli durumlarıyla alakalı olarak böbrek üstü bezlerimizin üretmiş olduğu kortizol seviyesini dengede tutmasıyla bilinir arkadaşlar. Çünkü bu kortizol yüksek olduğu zaman, vücudumuzdaki bu kortizol hormonu yüksek olduğu zaman vücutta birçok rahatsızlıklara sebep olabiliyor. Özellikle Alzheimer, unutkanlık gibi rahatsızlıklar, şeker hastalıklarının başlangıçları, bağışıklık sisteminin düşmesi arkadaşlar. Çünkü böbrek üstü bezlerinde bu fazla üretilen kortizol özellikle vücudun dopamin ve melatonin salgılamasını da etkiliyor. Böylelikle de kişide bağışıklık sistemi ister istemez düşüyor arkadaşlar. Ve son dönemlerde özellikle de yeryüzündeki insanlardaki bu bağışıklık sisteminin düşük olmasının sebebi son çeyrek yüzyıldaki bu stres ve yaşamsal kaygının artması arkadaşlar. Hindistan ginsengi arkadaşlar bu noktada kortizol seviyesini dengede tuttuğu için vücutta bütünsel sağlık, yani ruh ve beden sağlığımızın güçlü olmasında çok büyük etkiye sahip arkadaşlar. Klinik çalışmaları bunun ispatlanmış. Birçok kaynaktan bunları elde edebilirsiniz araştırdığınız zaman. Hint ginsenginin arkadaşlar, yani bu mor salkımın, ashwagandha'nın öğütülmüş olarak tüketilmesi gerekiyor. Yani bu kökün kaynatarak suyun içilmesi falan çok fazla etken maddeyi vücuda vermiyor. Bilginiz olsun. Toz haline getirilecek ve o şekilde tüketilecek. Bu şekilde macun olarak ya da tozu sade olarak da tüketebiliyorsunuz arkadaşlar. Macun olarak hazırladığımızda ben içerisinde bağışıklık sistemi güçlendirici başka bir ürünler de ekliyorum. O şekilde insanlara lanse ediyorum genel olarak. Antidepresan kullanma ihtiyacı duyurmayacak kadar da arkadaşlar etkiye sahip, bilginiz olsun. Tabii bunu ben antidepresan kullananlara antidepresanı bırakın anlamında söylemiyorum. O doktor kontrolünde bırakılacak bir şey. Çünkü antidepresanların kortizol hormonu üzerinde dengeleme açısından en ufak bir etkisi yok. Bilginiz olsun. Antidepresanların etkileri başka şeyler. Dediğim gibi bu kortizol hormonunun yüksek olması arkadaşlar vücutta birçok sıkıntıya sebep oluyor. Bu sıkıntıları bertaraf etmek için herkese bu ashwagandha kökünü kullanmayı tavsiye ederim. Ayrıca Ashwagandha yine spor yapanlar için de tavsiye edilen bir üründür arkadaşlar. Çünkü vücutta performansı ve enerjiyi dengede tutuyor ister istemez. Çünkü sindirim sisteminden tutun da beyin fonksiyonlarına kadar birçok noktada etkili olan hormonların düzenlenmesinde katkı sağlıyor. O yüzden zaten adaptojen özelliği en yüksek bitki olarak bilinir arkadaşlar. Bilginiz olsun ashwagandha. Yani şeyleri, hormonları dengede tutar, dengeye sağlayan anlamında. Ve dediğim gibi birçok ilacın yan etkisi varken arkadaşlar, yani ilaçlarla da bu kortizol hormonu aşağı düşürülebiliyor ama o aşağı düşürme işi sizi stresten, kaygıdan korumuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kortizol hormonunun çok da düşmesi de iyi değil. Burada ilaçlarla çok düşürebiliyorsunuz ama ashwagandha bunu dengede tutuyor. Yani sizin kortizol hormonu salgılamanız böbrek üstü bezlerinizde kortizol salgılamanız düşükse de onu da normal seviyeye getiriyor arkadaşlar. Çünkü tam dengede tutan bir özelliği var. Bunun dediğim gibi klinik çalışmaları Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Rusya'da, Avrupa ülkelerinin birkaç tanesinde var arkadaşlar klinik çalışmalar. Oradan bunları edinebilirsiniz. Vücuda dinçlik, sağlık, sıhhat veren ve kuvvet veren bir ürün aynı zamanda. Dediğim gibi özellikle Alzheimer, Parkinson hastalıklarına da oldukça faydası görülmüş bir bitki. Unutkanlığa karşı da etkili, dolayısıyla beyin fonksiyonları üzerinde olumlu sonuçları var. Dediğim gibi ashwagandha ile ilgili şimdilik size vereceğim bilgiler bu şekilde. Daha sonra belki daha detaylı bilgiler de verebilirim. Kullananlara, uygulayanlara, herkese şifalı olsun diyorum. Başka bir paylaşımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.